Merhabalar. Demin e, WhatsApp grubumda olan bir arkadaşım e, hasta bakmak zorunda olduğu için e, yoğunlaşamıyorum. Gruba ne zaman girsem yedi yüz tane bildirim birikmiş. İçime de sinmiyor. Merak da ediyorum neler paylaşılıyor. Bir süreliğine Ayben Hanım çıkmayı seçiyorum dedi bana. Ben de ona tabii ki çıkabilirsin dedim. Şunu söyledim ayrıca kendisine. Buradan da size de bu bilgiyi vereyim. Ben de çok sevdiğim arkadaşlarımın grubundayım. Çok fazla kişiyle e, WhatsApp grubu da dahi olsa iletişime geçmeyi seçmiyorum. Çünkü enerjiler karışıyor. Çok sevdiğim arkadaşımın arkadaşlarım var iki üç tane. Onların grubundayken çok birikmiş oluyor bazen. Bazen inanın hiç okumadan siliyorum. Bazen teker teker okuyorum. Hiç okumadan sildiğimde de hiç strese girmiyorum. Neden? Çünkü okumam gerekseydi zaten kuantum alanda bir şekilde o mesajı ben okumak ve görmek durumunda olacağım için akıştayım. O anda enerji sil diyorsa demek ki orada bana e, mesajı olan bir e, bildirim yok. Bazen de öyle wow oluyorum. Evet Ayben duyman gereken şey bu deyip e, hepsini takip ettiğim de oluyor. O yüzden strese girmeyin. E, çok fazla zaten grupta olmayın. Öncelikle onu söyleyeyim ama paranın neşesinde olun. <laughs> Çünkü enerji karışıyor. Ya da e, okumadan silmek durumunda kalırsanız da strese girmeyin arkadaşlar. Gerçekten girmeyin. E, çünkü okumuyorsanız vardır bir hikmeti diyoruz. Bu arada saçlarımı yeni kestirdim. Bilmiyorum. Yeni saç rengi, yeni saç kesimi. Bilmiyorum beğendiniz mi? Ben kendim çok beğendim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum kocaman. Yarın İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da Access seanslarım var. Ee, sevgili Nesrin beni heyecanla bekliyor kızıyla beraber e, Access The Bar seansı e, vermeye gidiyorum. Ondan sonra birkaç görüşmem daha var. Ardından e, Florya'ya geçeceğim. Florya'dan e, Bebek sahilinden bizim Jeunesse Global firmasının yönetim kurulu toplantısı var. Boğaz'a nazır, Boğaz manzaralı ve Boğaz'da tekne tur konseptli böyle yemekli bir yönetim kurulu toplantımız var. Oraya e, Perşembe günü gideceğim. Perşembe gününden sonra farklı bir sürprizim var. Onu da takipte kalın. Onu da paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Yeni saçlarımla yeni ben, Ayben. Öpüyorum.